Ben hayatımda ilk kez aşık oldum, biliyor musun? İlk kez.
Çok korktum sana ulaşamayınca.
Daha önce biri bana böyle bir şey dese aşk ne filan derdim. Yani seviyorum de geç işte aşk. Ama şimdi seninle birlikte ilk kez aşık olmak neymiş görüyorum. Seni seviyorum. Hayatımda ilk kez aşık oldum. Seçtim. İlk kez. Ve bu o kadar güzel bir şey ki çok garip tabii. Çok garip ama güzel.
Yani tuhaf yani işte.
Ne tamam ama peki?
Şimdi ben sana böyle sarılıyorum ya.
Ha.
Yanındayım. Sana dokunuyorum, seni hissediyorum. Yani yanına sokuluyorum. Bu hiçbir zaman bitmeyecekmiş gibi geliyor bana. Ama bir yandan da böyle dünyanın öbür ucunda bile olsun, böyle hep her zaman seni yanımda hissedecekmişim gibi de bir his var içimde. <laughs> Tuhaf. Öyle anlatayım.
Seviyorum seni. Çok seviyorum.
Ben de seni çok seviyorum. Biz hiç ayrılmayacağız artık, değil mi Ferit?
Seni bundan sonra benim yanımdan alıp kimse dünyanın öbür ucuna falan götüremez. Ben seni asla, asla bırakmam bundan sonra.
Asla.
Asla.
Söz ver.
Söz. Ferit Korhan sözü.
Alo?
Ne haber?